Alo Ajdar Bey, iyi günler.
Efendim Cem Bey.
Ajdar Bey, bizim Beylikdüzü'nde bir mekanımız var da orada sizi çıkartmak istiyoruz.
Duyamadım, duyamadım.
Beylikdüzü'nde bir mekanımız var da.
Tamam, şartlarım var biliyorsun, pazarlıksızdır. Yerine getirilirse geliyoruz.
Şartlar nedir acaba?
Fiyatı 3 milyon 750 bin euro.
Artı yol masrafı mı?
Masraflar dahil.
Ha. Ajdar Bey peki ama biz sizi 4 saatlik düşünüyoruz.
4 saati 3 750'yi 4'te çarpacaksınız.
Milyon euro.
Ha?
Milyon euro.
Euro euro işte. 4 saatini 3 milyon 750 bin euro ile çarpacaksınız. Yani 4 kere 3 12. 750'den de 1 inse 3 olur. 15 yapıyor. 15 milyon euro.
Ajdar Bey 15 milyon euroyu ne yapacaksınız efendim?
Nasıl ne yapacağım? Paraya ne yapacaksınız denilir mi?
O parayı Illuminati sizden çalacak zaten.
Ha?
O parayı Illuminati sizden çalacak.
Yok yok, o Illuminati bilgisayardan çalıyor. Benden çalamaz.
Ha, ama sizin paralar